Kainatın efendisi buyurdu ki: İzelteka Müslümani biseyfeyhime fel katil vel maktulu finnâr. İki Müslüman kılıçlarıyla birbirleriyle karşılaştıkları zaman, kılıç, silah, bıçak fark etmez. Yani birbirini öldürmek kastıyla birbirleriyle karşı karşıya geldikleri zaman fel katilu vel maktulu finnâr. Her ikisi de cehennemdedir buyuruyor, ateşliktir. Peki kultü, ben sordum diyor, ya Resulallah, hâzel katilu femâ bâlul maktul. Bu katil tamam, bu cehenneme hak etti, anladık, suçu işledi. Peki maktulün, öldürülenin suçu ne? O neden cehenneme giriyor? Kainatın efendisi dar mesel olan, serellevha olan cevabını veriyor. Kale innehu kâne harisen ala katli sahibi. O da arkadaşını öldürmeye düşkün, hevesli, sebeplerine yapışmış, mübaşeret etmiş ama fırsat, imkan bulamamıştı, öldüremedi, o maktul oldu, diğeri katil oldu. Fırsat bulsaydı o öldürecekti. O yüzden günahlar ikisi de müşterektir, ortaktır. Allah korusun. Yani bu dünyanın 3 kuruşluk, 5 kuruşluk dünyalıklar için, arazisi için, malı için, mülkü için müminlerin birini kırmasına, öldürmesine, canına kıymasına hiç değecek bir dünya değil. Arazi davaları, şu davaları, bu davaları, şimdi birbirini öldürenler, birbirini öldürenler. İkisi de öldü gitti, arazi olduğu yerde kaldı. Bir mal için ikisi de birbirini öldürdü veya biri öldürdü, biri kaldı. Sanki ebedi mi yaşadı? Yok, o da öldü. O mal gene orada duruyor. Birisi mezara, birisi efendime hapse giriyor, mal olduğu yerde duruyor. O yüzden birbirimizi dünyalık mal için ne kırmaya, ne öldürmeye, ne yaralamaya hiç değecek bir ortam değil. Birinci hadis-i şerifte, bu hadis-i şeriften anlayacağımız birinci nokta bu. İkinci nokta. Şuradan ulema bu hadis-i şeriften şunu çıkarıyor kardeşlerim. İki Müslüman birbiriyle karşılaştıkları zaman birbirlerini öldürmek kastıyla her ikisi de cehennemdedir. Niye? Biri öldürdü, diğeri de öldürmeye kesin niyetliydi, kararlıydı. Ulema diyor ki, işte aynen bir günah işlemeye karar veren, bir günahı işlemeye azmeden, yönelen, kalbine yerleştiren, tamamen niyetine koyan kişi herhangi bir semavi, önünde bir engel çıktı. Semavi ve arazi bir engel çıktı. Yani arabayla gidecekti, araba çalışmadı, dolmuş gelmedi, işte efendim ayağa takıldı, düştü, hastaneye gitti vesaire vesaire. Önüne gitti, kapıyı çaldı, zina edecekti, açılmadı, evde yoktu vesaire vesaire. Önüne bir engel çıktı. O engelden sebep kendinden değil, o engelden sebep o günahı işlemezse yine de aynen o günahı işlemiş gibi günahı alır. Günahı alır, o günahın vebalini ve efendim sorumluluğu boynuna, zimmetine binmiş olur. Niye? Çünkü o günahı işlemeye kalbinde, niyetinde, kastında, azminde tam bir yerleşme ve rusuk vardı. Eğer o arıza çıkmasaydı, o sıkıntı çıkmasaydı onu kesin yapacak mıydı? Yapacaktı.